Efendim, e, çok şanslı ekiplerimizden biri çünkü hem yerel yönetimimiz, hem e, Milli Eğitim, hem devletimiz, hem T üç Vakfı, hem Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Roketsan, TÜBİTAK SAGE ekibin arkasında. E, başarı da onun ardından geliyor. Evet, Milli Eğitim olarak neler yaşıyor bu arkadaşlar? E, hangi konularda destek aldılar? Bir anlatabilir misiniz?
Öncelikle ilginiz ve alakanıza teşekkür ediyorum. Hayal etmeden hiçbir şey olmuyor. Ben orada Aybastı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde göreve başladığımda bu gençlerimizle karşılaştığımızda hayallerini anlattığında Erhan, şimdi burada olmayan bir öğrencimiz var Mehmetcan, hayallerini anlattıklarında o kadar heyecanlandım ki iki bin on sekize geri gittim. Çünkü biz iki bin on sekizdeki ilk Teknofest'te de yine buradaydık. O zaman müthiş bir heyecan oluşmuştu ekibimizle beraber. Dedim ki bu iş olacak Allah'ın izniyle. Aslında şu oldu. Denizin dibindeki incinin bir kıymeti yoktur. Önemli olan onu çıkarıp işlemektedir. Ve burada işlerken bize özgüveni katan kişi de Selçuk Bayraktar. Asıl ona teşekkür ediyorum. Çünkü iki bin on sekiz yılında buradaki o devasa organizasyonu gördüğümüzde bu ülke bu işi başaracak diye ben kendi kalbimden hissettim bunu ve gittiğimiz yerde de ilçemizde de aynı şekilde aynı heyecanla çalışmaya başladık ve bin beş yüz rakımlı Aybastı Perşembe Yaylası'nda da bunu başardık. Evet, az önce söylediniz. İşte İstanbul'un X şehrinden bunu yapmak evet olabilir, bir başarıdır. Ankara'nın Çankaya'sında bunu yapmak başarıdır. Ancak Aybastı bin beş yüz elli rakımda bunu yapmak daha daha bir başarıdır. Onun için ben bu çocuklarımı hak alınlarından öpüyorum. Onları tebrik ediyorum. Ee, bizim tek görevimiz şu: çocuklarımıza unu, şekeri vermek ve helvayı yapmalarını sağlamak. Ve bu süreçte başta belediye başkanım olmak üzere ve, e, kaymakamımız, önceki kaymakamımız Muhammed Şükrü Pekbak olmak üzere desteklerini hiç esirgemediler. Yani sadece biz kalsaydık masanın tek ayağı boş kalırdı. Ve şunu söylüyorum, Türkiye'nin geleceği çok aydınlık. E, gelecek gençlerle gelecek diyorum. Ve başkanım söyledi, o birkaç dedi ama binlerce Selçuk Bayraktar yetişiyor. Allah'ın izniyle Türkiye güzel ve aydınlık günlere gençlerimiz sayesinde yürüyecek.